Ayrı
Seneye buraya fidan dikeceğiz.
Haftada haftada bir defa geleceğiz zaten bakalım.
Haftada bir gelin yani onlar.
haftadan sonra falan daha dikecek.
Bu kadar hani dikiyor Aynen.
Oraya iki sene daha dikeriz.
Masaj. Numara
Bunlar da kurursa bir daha zaten dikmeyin. Şeylere yine aynı.
Kötü duruyor.
Yani şöyle zaten hepsi
Ben, benim, benim yarasın abi.
ki arada su biriksin. Sularken de bir taraftan verdim de bir taraftan.
Milli ağaçlandırma e, şenliği kapsamında e, biz de Ceza Tevkifevleri Genel Müdürlüğümüz bünyesinde yine Cumhuriyet Başsavcılığımız ve Denetimli Serbestlik Müdürlüğümüz koordinesinde e, ağaç dikim faaliyeti gerçekleştirdik bugün. E, Adalet Orman, Ormanımıza yaklaşık altı yüz adet fidan diktik. Belediyemiz, kaymakamlık ve diğer kurumlarımız iştirak ettiler. Hepsine teşekkür ediyoruz. İnşallah geleceğe bir nefes olur diyoruz fidanlarımız. Geleceğe çocuklarımıza, ileriki nesillere yeşil, temiz, güzel bir doğa bırakırız diyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Öncelikle koordine eden çalışmayı Denetimli Serbestlik Şefimiz Hacı Bayram Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.